Vay canına. Hadi.
Ah! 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 Yardım edin! Yardım edin!
Hayır, olamaz.
Yardım edin! Ah! Abla! Abla! Abla!
Gel Canvi.
Hadi.
Canvi. Kuhu.
Yenge.
Kuhu nerede? Kuhu!
Yenge!
Ah! Ah! Abla! Abla! Abla kalk! Abla kalk! Kalk hadi! Hadi! Dayan abla! Bekle, hemen geleceğim. Kalk abla! Hadi! Gel bu taraftan abla. Hadi! Hadi! Yürü!
Kuhu aniden nereye gitti?
Hansini'yi almaya gitmiş olabilir.
Yenge!
Kuhu!
Yenge! Hansini.
Rajeev, ben... Rajeev.
Kuhu nerede? Kuhu nerede?
Orada. Orada.
Kuhu! Kuhu! Kuhu!
Yenge!
Yenge!
Kuhum içeride. Kuhu!
Kuhu! Lütfen çık Kuhu!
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 Abi ne yapıyorsun? Abi! Görmüyor musun yangını abi? Gel buraya.
Kuhu!
Rajeev, yalvarırım gitme.
Kuhu!
Abi lütfen gitme, gel buraya abi.
Ama Kuhu!
Lütfen Rajeev, niye onun için hayatını riske atıyorsun?
İyi misin?
Kararı Çandel ailesinin büyük gelini verir, öyle değil mi? Sizi temin ederim ki elimden geleni yapacağım ben. İnanın bana. Sadece bana zaman verin. Sana bir şey olmasına dayanamam, anlıyor musun beni? Senin için her şeyi yaparım Rajeev. Gözümü kırpmadan canımı bile feda ederim, anladın mı?
Bana söylemeden nereye gittin Kuhu? Sen olmadan ben ne yapardım?
Artık özgürsün. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Hala inat mı ediyorsun Kuhu? Söylesene, böyle nereye kadar gidecek? Ne kadar ileri gideceksin? Daha yeni ölümün pençesinden kurtuldun ve bana sarılmıyorsun bile. Bir de özgürlük diyorsun. İçerisi korkunçtu. İkimiz birlikteydik. Kötülerle savaşıyorduk. Yalnız değildim. Her an birlikteydik Kuhu. İçeride yaşadıklarımız yalan mıydı? Ha? Hepsi yalan mıydı?
Rajeev lütfen, hepimizi kurtarmak için ne yapacağını biliyorsun. Burayı yak. Ne varsa hemen bütün her şeyi yak Rajeev. Bugün bütün bu olanlar Rajeev. Sen gelmeseydin asla gerçekleşmezdi. Kuhu ve Rajeev bir araya geldiği zaman imkansız her iş mümkün hale gelir.
Heh, İş mi? Sadece iş mi?
Yenge.
Sen iyisin değil mi?
Çok özür dilerim yenge. Hepsi benim yüzümden oldu. Hepinizi tehlikeye attım. Lütfen affet.
Ha, hayır hayır. Sadece sen tehlikede değildin. Bütün ailemiz tehlikedeydi. Bugün bu yapılan savaş Çandel ailesinin düşmanlarına karşıydı. Seninle ya da benimle ilgili değildi. Bütün ailenin savaşıydı.
Neyse ki Kuhu yengemin güvende olmasına sevindim.
Mücadelem asla bitmeyecek. Hansini hedefine ulaşacak. Ne pahasına olursa olsun.
Sanırım Taramati sorunu...
Ne oldu?
Biraz korkuyorum. Korktuğum şey ise sana söylemek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.